O dev kapatıcıyı unut diyor. Gri duran ve çizgilere dolan kapatıcının üç büyük hatasını ve mantığını dünkü videomda sizlerle konuşmuştuk. Şimdi ise aydınlık ve kalkık bir gözaltının üç usta çözümünü öğrenme zamanı. Birinci çözüm nokta lifting tekniği. O dev kapatıcıyı unut. Kapatıcıyı sadece iki noktaya sür. Biri göz pınarına, diğeri gözün dış köşesine. Çünkü amacımız tüm yanağı değil, sadece gözün iç kısmındaki gölgeyi ve dış köşedeki düşüklüğü kaldırmaktır. Bu sayede ışığı yukarı taşıyarak anında bir lifting etkisi yaratırız. İkinci çözüm bir ton açık kuralı. Sadece bir ton. Bembeyaz kapatıcıyı bırak. Cildinden ya da fondöteninden sadece bir ton açık kapatıcı kullan. Çünkü amacımız beyazlatmak değil, bir ton aydınlatmaktır. Bir ton açıklık morluğu gri yapmadan nötrler ve daha doğal bir aydınlık verir. Üçüncü çözüm ise az ürün kullanmak ve parmak ısısından faydalanmak. Az ürün sürdüğünde fırçadan önce parmağınla ısıtarak dağıt. Çünkü az ürün asla çizgilere dolmaz ve parmak ısını kullanarak ürünün krem formülünü eriterek cildinle bütünleştirmiş olursun. Bu sayede ürün beton bir katman gibi durmaz. İşte bu kadar. Gri ve düşük gözaltı gitti. Onun yerine tıpkı kendi cildimiz gibi duran aydınlık ve kalkık bir gözaltı geldi. İkisi arasındaki farkı gör. İşte bu makyaj mantığıdır. Bu videoyu kaydet, anlattıklarımı mutlaka dene ve serinin devamı için beni takip etmeyi unutma. Makyajın Mantığı yüz bir serimde bir sonraki videomda görüşmek üzere.